Selam güneşlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ana sayfa düzenleyeceğiz. Sizlere öğreteceğim, yani bunu bence biliyor musunuz, bilmiyor musunuz tam bilmiyorum. Ama e, çok fazla bilmeyenler de var, bilenler de var. Buradan bir duyuru yapmak istiyorum. Şimdi bunu ben kendi kanalımda yayınlayacağım. Biliyorsunuz ki kardeşim Defne'nin de artık bir resmi YouTube kanalı var. Onda özel duyuru videomda açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Tabi buraya da bırakacağım kardeşimin linkini. O kanalda biz Uludağ'a gideceğiz. Yani o kanalda yayınlayacağım o videomuzu da. Oradan Uludağ videomuzu da izleyebilirsiniz. O da saat ikide gelecek. Ve şimdi hemen başlayalım. İlk önce YouTube'a gireceksiniz, yani kanalınıza gireceksiniz. Ve buradan ben şimdi göstereceğim size ne göstereceğimi. Buradan kanalınız. Şimdi burada hani şunlar var ya, mesela oyunun yapımcısı, Toca Life Prensesleri gibi. İşte onları nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi ilk önce şöyle gireceksiniz yani buraya. Ve buradan ne yapacağınızı seçeceksiniz. Buradan mesela Toca Boca diyelim. Toca Boca'yı koyalım. Evet ve buradan onun hemen kanalı çıkacak. Çıkmadı. Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Toca Boca'nın kanalını bekliyorum buradan. O zaman e, bunu biz şeyden yapalım. Böyle vakit geçirmeyelim. Ne de olsa benim kanalımda, ana sayfamda var. Şuradan şuna tıklayacağız. Evet, girdik. Ve şimdi şuraya tıklayacağız. Hakkında yerine tıklıyoruz. Evet, kapı açıldı şu an. Ve şurada Toca Boca'nın linki olması lazım. Evet, burada. Şimdi buna tıklayacağız. Ve buradan bağlantıyı kopyalayacağız. Tabii siz iki kere kopyalayın çünkü bazenleri tam kopyalamıyor. Ve şimdi buradan çıkacağız. Şimdi buradan YouTube Studio'ya gireceğiz ama e, oradan girmeyeceğiz. Chrome'dan gireceğiz. Google Chrome. Evet, ben eskiden girmiştim tabii. Siz buraya YouTube Studio yazacaksınız. Ondan sonra girecek zaten. Ama e, ben şimdi bunu göstermek için size baştan yapacağım. Şuraya kanalınızda arayın diyor ya. Yok, orası değil, pardon. Şunları bir sıfırlayalım. Baştan başlayacağım sizin için.
Bakayım. Tamamdır, geldi. Şimdi buradan siz masa üstünü ayarlayacaksınız zaten. Ve şurada özleştirme var. Buraya tıklayacaksınız. Özleştirmeye bastığınızda burada öne çıkan kanallar var. Tabi sizde bunlar olmayacak ilk önce. Şurada bölüm ekleye tıklayacaksınız. Şurada öne çıkan kanallar. Buraya ise tam şöyle şuraya adlandırmanızı yapacaksınız. Yani ne adlandıracaksınız? Ben Toca Boca'ya oyunun yapımcısı dedim. Bir de doğru yazabilsem. Tamamdır, yazdım. Bir de elmas koyalım. Tamamdır. Şimdi bu böyle zaten. Şimdi buradan vazgeçiyoruz ve şöyle şuraya demin yaptığımız linki koyacağız. Bu değil. Demin yaptığımız linki yapıştırıyoruz buraya. Evet, yapıştırdık. Ve burada kanallar çıkıyor. Hemen Toca Boca'nın kanalı var. Bunun üstüne tıklayacağız. Evet. Ondan sonra benim yazmayla bir işim yok. Evet, şuradan bitti diyeceğiz. Ve şimdi yayınlaya basacağız. Yoksa düzenlediğiniz hiçbir şey olmaz yayınlaya basmadan çıkarsanız. Yayınlaya bastık. Kanalımıza gidiyoruz. Gidip kontrol ediyoruz kanalımızdan. Ve hemen burada oldu bir tane daha. Tabii ben şimdi bunu sileceğim. Çünkü bende var zaten iki kere oyunun yapımcısı demeye gerek yok. Evet güneşlerim, videom bu kadardı. Beni din-, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. K-, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu, bu videonun açıklama kısmına kardeşimin kanalının linkini bırakacağım. Oradan kardeşime de abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.